Başlasın. Saat 9 sistem çöktüğünden dolayı bizde evde yokuz. Full kamufle rap likit, ambiyansı yükselir bu sokaklarda, göster dengemi. Raksat çalar ritim bizde tiny filmi, her konumda eşsiz olan bizde. Çakatma melodi piç. Ansızın alındı canımı kansızın, yolumda engel olan dinlesin bu gece true story. Haz alırdım kandan, hasmım ayık olsun benim sert olurdu kavgam. Rapçi yarışır, rapçi satışır, rapçi gerektiğinde sokakta sıcak çatışır. Sizde idol Norm Akman Murat K. Bizim Ghetto Blaster'da çalar Nas, Rakim, Helta Skelta, Akapella. Akabinde gelir cevap surata tokat. Basma mayına bu motherfucker. Patlat. Ergenlik çağında.
Türkiye Coin'e hip hop öğretmen
Elveda sansar sever rap, çekil başımdan patlat.
Farklı tarz hip hop kalp spazmı. Hava yolu repansif türbülansı amcık ağzı kapı burada kuşatan aga. Anlatmak için hap atın adı niga. Beni bir daha pancı suratına çalayım. Arkamdayım diyenler kolpa alayı. Trek olsun hepsine susmayı susmayı öğren. Otur yerine uslanıp uslanıtanı sustalı sağlar susmanı suratına kusmalı. Hendeye pusmalı yanındaki bekler olsun sana tasmalı. Aslanıp yaslanıp izle beni. Aç kulağını bunu dinlemeli. Dumanını suratına üflemeli, küfleneli, kaç sene oldu kaşar Türk demeli, yinelemeli, beynine gereken jenerasyon, ucuz fiyatta bir konstürmasyon, bu parça bari subliminal misyon, hayat aklımdan geçen animasyon. Kalemime ilham perileri, pusulama geri verir, yer altında çaresi yok, delirini, beat'i verir, kaynak benim tükenmez kelimelerim, bir de benim haznemi saniyede yüzde verir, yine derim zaman geçer laf aslamaz artık benim punchlarım, ben tükenmek onlara rap dediklerinde kaçmadım, açmadım kimseye düet konusu ne olursa olur.
İyi Ozan. Biraz yoruldum, kusura bak.